Impossible Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'la Emre ile sizdeyiz. Emre, aa, yapışkan tuşlar çıktı lan. Tamamdı. Heh. Aa, ne oldu lan? Aa, tamam neyse. Benim adam niye böyle kıvırıyor ya? Neyse. Şimdi başlıyoruz oyuna. Heh. Şimdi gidiyoruz bakalım. Aa, köy. Arkadaşlar arkamızda köy çıktı.
Şans.
Böyle şans yok.
O zaman ben direkt açıyorum yaratıkları. Evi bulduk abi.
Aynen ya, evi bulduk. Aç aga yaratıkları.
Abi sömürelim mi?
Aa, köylü. Aga bence bu köylülerin hepsini öldürelim.
Abi öldürmeyelim lan. Kalsın abi.
Aa, bilgisayar kasıyor.
Ticaret yapılıyor.
Heh, bir dakika. Hemen bir şey yapacağım. Oğlum bu yapışkan tuşlar niye böyle ses çıkarıyor ya?
Ha. Anlamadım. Abi shift'e basma o zaman.
Yok, demin çıkarmıyordu. Heh, şimdi
Sen onu açtın yani yapışkan tuşlar diye bir şey çıktı ya. Sen açtın ya, o yüzden öyle oldu.
ne yapacağız?
Ben yün topluyorum.
Neredesin, koyunları mı öldürüyorsun? Sen yün topla, ben bu köylüyü döveyim.
Köylü dönme abi, git. Ya abi boş şeylerle uğraşma.
Döverim lan. Döverim lan. Bekle, şunu öldürmek istiyorum.
Ya.
Öl lan öl. Bu yüzmeyi biliyor mu bunlar? Biliyor lan bunlar yüzmeyi. Biz attık ya bunları.
Tabii. Efendim.
Arkadaşlar bir dakika, telefon çalıyor.
Evet arkadaşlar, ben de boş durmayayım, konuşayım biraz. Ama bu ilk rehber gibi olacak. Bu ilk video. Yok, ikinci videomuz bu. Ben de video boş kalmasın diye konuştum biraz.
Evet geldim şimdi.
Bence git odun topla, odun.
Odun mu toplayayım?
Şunları topla bak. Dur ben sana göstereceğim. Geliyorum bu arada.
Ben aa bak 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 bak.
Şunları topla.
Bakayım bak.
Şunları topla.
Bakayım kazıkçı ne yapmış? 3 zümrüte kitaplık. Ya ben kitabın abiyim. Kafana sıçayım. Ha gel. Ver sen.
Şunları topla abi, hepsini. Sömür.
Hepsini sömürüyorum.
Ben de bunları sömürüyorum.
Bak o fotoğrafları olduğunu yere alma, tamam mı?
Aynen.
Al onları, yeriz.
Şuralara koyayım. Ya abi ya. Niye patates yok bu köyde? Patates, havuç.
Patates. Ama şimdi ne yapsak ne yapsak?
Bunlar fakir köy.
Zaten evde ama evde.
Oo, tam kuyunun dibinde, dur şunu kuyuya atayım. Hadi yürü. Hadi be.
<laughs>
He, kuyuya attım.
O anı çekseydim keşke. Neyse aynen hiçbir şey olmaz.
Allah.
O adamı kuyuda merak ediyorum ha.
Taba basınca bir şey çıkıyor ya.
Tava basınca liste çıkıyor.
Aynen. İkimizin de bağlantısı çok iyi.
Emre Furkan. Allah dur. Bak bunu kırma, tamam mı? Oğlum yardım et lan.
Hani şurada. Hani şurada.
Ölüyüm.
Şunları kırdıktan sonra ne yapsak? Bir yatak yapalım. Adamlar evde yatak yok ya. Bak şu mimariye bak. Şu evin güzelliğine bak. Ben daha güzel yaparım ama ev güzel ama yatak yok. Bak buraya çok güzel bir yatak olur. Bak buraya çok güzel bir yatak olur. Oğlum onu buraya koyma. Bunu al şuraya koy.
La dur yap. Dur bir şey yapıyorum. Dur. Elleme sen dur.
Tamam. Emre orada bir şeyler yaparken kazma falan.
Allah odun bitti. Neyse tamam.
Odun mu bitti? Bende var, vereyim mi?
Yok.
Yap. Al yap sen bana da ver.
Allah! Bozduk bir şey.
Al.
Kanka dur.
Sen git bana yap.
Ben biraz daha toplayayım. Şunların hepsini de alayım.
Evet.
Ama ben gideyim yapayım.
Al şunları da.
Sen şimdi diğer tarla...
Al şunu da, şunu da al.
Ha.
Heh.
Başka tarlalar varsa git onları da sömür. Odun biraz.
Hayır, burada bir tane mağara var.
Mağara o zaman.
Aa, köylü çıkmaya çalışıyor baba. <laughs> Ne oldu lan?
Güzel bir şey veriyor bence. Ama zümrüte değmez.
Aynen, bana ne? Öleceksin ya. Öl lan, öl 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 öl.
Bu arada şunları alıyorum.
Neyi? Dur eve geleyim hemen.
Evin içinde hani merdivenler falan var ya.
Camdan bakıyorum, evet.
Şunlar var ya merdivenler.
He.
Şunlar. Ve bunları kırdım ben.
Tamam, geliyorum hemen.
Bunları yakmalık olarak konuşamadım.
He. Olalak.
Olarak <laughs>
Gala gala gala. Evet.
olarak kullanalım bence.
Bence de şimdi ne yapalım?
Dur.
Sen onlardan bana kazma ver hemen.
Yapıyorum.
Gidelim bir şeyler yapalım yapalım.
Abi mağaraya inelim bence.
Aga burada testere resmi var ama testereyi alamıyoruz ya.
Hani? Hayır.
Demir bir de.
Benim Minecraft'ta hiçbir zaman öyle bir şey olmayacak ama.
Keşke olsa değil mi lan gözlüklü.
Direkt yaptım. Direkt. Tamam. Dur. Onu alayım. Al.
Ne? Attın mı ha?
Al.
Aldım. Ah tamam. Ha.
Şimdi bir de sandık yap.
Allah sen benim neyse.
Sandık yapıyorum ben.
Lan ha. Oğlum bunlar sandığı falan karıştırmasın. Dalmayın bunlara.
Yok yok, karıştıramam.
Öldürürüm. Aa, ben bunların üstüne zıpladım.
Tabii. Ya boş ver abi ya.
Ya onlarla uğraşacağım ya.
Aynen gel mağaraya. Lan mağara.
Mağara mı?
Evet mağara var dediğim.
Zor açtı mı şeyi?
O yok, yatakları daha açmadım.
Zombileri. Bekle. Bir gün geçsin. Yatak yaptın mı? Yatak yaptın mı?
Yatak dur.
Bir tane yatak yap.
Birazcık şey yapayım buğdaydan.
Oğlum bu hala çıkmıyor. Oğlum bunu öldüreyim ben ya. Bu burada çok uğraşıyor ya.
Ekmek yapayım.
Aa öldü galiba.
Oh 3 tane ekmeğimiz oldu.
Öl lan öl lan öl öl öl. Seni kürekle döveceğim lan.
Ah yok oldu. Ah Allah düşüyordum. Allah düşüyordum. Düşüyordum.
Bunu buraya koydum. Aa tamam oldu.
Mouse ters tepki yaptı. Aa yatak da var. Bak bence bu diğer yatağı da buraya koy ha. Bunu al burada. Al şunu.
Ha.
Table al. Bence diğer...
Hasta mısın abi biraz?
Aynen. Azıcık hastayım. Bak şuraya da koy. Abi yazın hasta olabilen
Ya, ilk insan.
ilk insan değil ya. Vardır ya.
Abi şuraya kafan girmez değil mi şuraya?
Bir deneyeyim lan. Geceleriymiş. Yok girer girer.
Neyse gel ya.
Kafa girer.
Girer.
Adamın kafa da kocaman böyle. Hadi gel.
Gel hadi gidelim ya.
Hadi bağıra.
Hadi mağara.
Şunları kırayım mı? Kırayım mı?
Hayır hayır hepsini kırma kırma kırma. Aa.
Samanlar kırılıyor. Ne adamım ya.
Ben geri uçuyorum abi. Ben burada yaşamaya devam ederim.
Oğlum burayı bırakmam ben zaten. Buraya beleşler yapılmış.
Aynen.
Oo bu ne lan böyle?
Burada mı yaşadın?
Kule. Dur, gel bir kuleye gidelim.
Kutsal kule oğlum.
Gel bir kuleye bakalım.
Kutsal.
Oha. Ah, şimdi gidelim.
Yani çok şekil çıkıyorsun ha.
Şekil çıkıyorsun da. Aga. Aa, bu evin çatısı da var. Bak burada oturursun böyle. Burada.
Aynen bak şöyle.
Burada.
Mesela şunu şuraya koyarsın. Bir de bunu buraya koyarsın böyle oturursun.
Neyse aşağı inelim.
Aynen. Ben direkt aşağı atlıyorum.
Şu an aşağı atladı. O ölmeyi seçti.
Ne haber?
Ben ise hayatı. Evet.
Ben ölmeyi seçmedim.
Şimdi gittik. Torç var mı? Torç var mı? Torç.
Allah yok.
Torç yap.
Ben mağaraya atladım gel.
Kömür yok ki torç yapalım.
Aynen. Böyle girmek zorundayız.
Oğlum çok karanlık lan.
Abi biraz geri gelir misin?
Aa demir lan demir, dur dur.
Geri gel geri. Tahta kazmayla kazılmıyor demir. Geri gel. Geri gel gel. Şimdi ESC'ye bas. Ayarlara git. Video ayarları.
Ayarla.
Parlaklığı sona getir diyeceğim de sondaymış ya.
Aga şimdi ben gideyim.
Ya ben şurada taş toplayayım abi.
Taş topla 2 dakika, ben de yardım edeyim. Hadi.
Bir saniye ben geliyorum.
Oğlum lan ya böyle mouse'u var ya, alın çöpe atın.
Köylü! Eve girmiş.
Vurma vurma eve. Vurma girsin o, bir şey olmaz. Zarar dokunmuyor onlara.
İyi tamam.
Ama kalabalık yapıyorsa öldür.
Yok.
Mouse kıracağım mı?
Balkonda kalsın. Balkonda kalsın. Balkonda kalsın tamam mı? Hacı Reis. Balkonda kal.
Neyse oğlum hadi lan sen yap.
Dur. Dur balkona atacağım şöyle.
Gel. Aa bu nasıl bir crafting table var evde beleş. Kütüphane.
Lan çak!
Masa var. Ama masaları alıyorum.
Ya öldürüyorum köylüyü ya.
Oğlum onunla mı uğraşıyorsun ya? Yap hadi. Torç falan yap.
Abi torch cool yok. Bir şey kıracağım, önüme köylü geçiyor ya.
Neredesin oğlum sen?
Uyuz oldum. Evdeyim, dur.
Ben bizim evi kaybettim abi şimdi.
Abi buradayım.
Bakayım. Right ha gördüm.
Ya.
Den den den. Evet.
Gel yat uyuyalım.
Uyuyor.
Ben üstte yattım, kafam sıkışırsa büyük bir ihtimalle öleceğim.
Gece mi oldu?
Sıkışır mı kafam sence?
Ya oğlum bak biz uyuyoruz, eve köylü giriyor.
Allah! Ay, kafam sıkıştı.
Aklım gitti. Allah.
Kafam sıkıştı.
Ya kır ya. Şurayı kır.
Tamam. Gel.
Ne diyorsun öyle? Evime ne giriyorsun? Evet. Şimdi taştan kazma.
Ay dur, taş kazma yaptığım için.
Taş kazma yapalım hadi lan.
Lan çabuk.
Bak bakıyorsunuz aşağı. Ölürsem
Küfür edersin bize.
buradan çok küfür edeceğim ama sizler ne biliyorsunuz.
Al. Dur ben önden gideyim. Ben görebiliyorum içeriği. Dur. Sen nesin? Bayağı da bir karanlık.
Adam buğdayla taş kesiyor abi.
Şimdi abi yanıma gelecek misin?
Taş kırıyor. Geliyorum.
Yoksa video çekmeyelim.
Geliyorum. Neredesin?
Allah, taşın içinde kalıyorum, dur.
Şey yap.
Heh, yapıyorum.
Yap doğrusu. Heh, bu iyi oldu.
Oh be, dünya varmış.
Oh be sonunda. Oğlum bu tavanlara yap da daha rahat. Oo, bunun dipleri var ya.
Ben kömür kazıyorum. Allah.
Ben de demir. <laughs> Neyse. Oğlum ben buraya ya oğlum bana gel ya, benle gel. Benle gel, benle. Gel. Koy torçu şuraya. Ne abi ya. Biz de bunu büyük güzel bir mağara sanmıştık ama. Buradan bir şeyler düşüyor.
Onlara gravel deniyor. Yani çakıl.
Evimiz burası mı olsun diyeceğim de mükemmel bir evimiz var yani.
Ya biz yaptık abi. Aynen, gel. Gel gidelim istiyorsan eve.
<coughs> Abi ben bayağı hasta oldum ya.
Abi neredesin? Eve mi gidiyorsun şu an?
Ha.
Hı, ben de geliyorum.
Evin yolunu biliyorum zaten. Kaybolursak ev değil. Bak birbirinizi kaybederseniz direkt eve git. Ya of.
Hı.
Kapı nerede?
Ana! Orada şey ölüyor lan. Mürekkep balığı ölüyor.
Oğlum bizim ev neredeydi ya?
Abi azıcık öğren. Burada.
Bekle geliyorum. Aha gördüm.
Hemşo ne haber? Ne veriyorsun bana kitap? Oğlum siz ne kitap hastasısınız? Hemşo geldim. Dış.
Acaba köylü balkona mı çıktı?
Ya bazı buğdayı mesela sandığa falan koyuyorum şimdi Emre.
Ver bakayım.
Tohumu.
Ha.
Çiçek koyuyorum.
Ben de tohumu atıyorum.
Demir cevherini koyayım mı? Koyayım.
Yok koyma dur.
Çit var. Çiti koyuyorum. Toprak kalsın bende. Atacağım onu. Çakıl.
Bence
Demirleri ısıtayım mı?
ben kömürü koydum, sen ısıt.
Demirleri.
Evet.
Demirler aldım şimdi.
Güzel bir sistem yapayım mı eve? Şimdilik elimden geldiği kadar. Bak. Bak şimdi. Bana bak. Bunu buraya koydum. Buna basınca kapı açılıyor ve ben de daha rahat çıkabiliyorum.
Oo aslında güzel oldu ha.
Allah. Ama dışarıya da yapmamız gerekiyor.
Dışarıya da yapacağız zaten.
Bir tane daha var mı? Varmış. Hemen yapayım. Abi bunun üstüne koyulmuyor yalnız.
Kır onu.
Bunun olmadı. O zaman bunu kırayım.
Kapıyla bitişik olacak kanki.
Ay pardon.
Bağlanacak. Dur.
Bunu kıracağım.
Şunu da kır.
Bir saniye.
Yap sen.
Ayarlıyorum. Şöyle.
Arkadaşlar ben de demir külçelerini alayım.
Şöyle. Tamam.
Heh. Demir külçeleri hazır.
Yaptım.
Onları sandığa atıyorum.
Demir külçelerini sandığa at. Ölürsek çok kötü olur. Ben açıyorum yaratıkları abi.
At. At.
Tamam artık kolay.
Heyecan.
Artık kolay da oynuyoruz. Ben hemen taş kılıç yapıyorum. Hiç kasmaya gerek yok abi. Direkt taş kılıç. Sonra kaz
Abi kapı güzel çalışıyor ha. Taş bana ver, hepsini yap Emre, yolla.
yapıyorum. Yaptım.
Kazma da yaptın bana.
Kazma.
Kazmam var, kazmam var daha.
Ha, kazma.
Hadi gidelim. Bak suyun içine kömür attım lan.
O değerli.
Evet.
Kıymetli mi? Gel.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bilmem ne yapalım.
Videoyu bitirelim mi?
Kaç dakika oldu? Abi yazmıyor.
Bilmiyorum.
Neyse bitirelim o zaman.
Yani eve girelim, gel bitirelim. Evet. Şöyle duralım gel. Bizim bitirişimiz bu.
Dur geliyorum.
Yani elimizde hiçbir şey yok.
F1'e bas istiyorsan.
Arkadaşlar ben Furkan, yanımda Emre. Impossible Gamer'ın ilk videosu böylece bitirdik. İşte böyle bitirdik ilk videoyu. Diğer videolarda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.